Efendim devam ediyoruz. Uluslararası Finans Piyasaları uzmanı Seyfi Akil ile sohbetimizde. E, bu sabahın notları Skype bağlantısında Seyfi Akil şu dakikalarda. Hocam günaydınlar, hoş geldin yayınımıza.
Bulduk Can Bey, iyi yayınlar diliyorum. Günaydın.
Günaydınlar. Hemen gündemindeki notları almaya başlayalım hocam.
Evet, de, e, biz Ocak ayına hızlı başladık Can Bey. Enflasyon verileri yayınlandı. Hatta bunu da ifade ederken dedik ki önümüzdeki süreçler Türkiye ekonomisi için Ocak ayı daha da hareketli bir dönem olacak. E, baktığımızda on Ocak'ta işsizlik rakamı var pazartesi günü. E, on iki Ocak'ta dış ticaret verisi, on üç Ocak'ta sanayi endeksi yani P M I verileri ve yirmi Ocak'ta da Merkez Bankası'nın faiz kararlarıyla birlikte en azından inşallah hasarsız bir şekilde, e, Ocak ayını tamamlayacağız. Tabii bu veriler içerisinde hangisi daha öne çıkabilir diye sorarsak hiç kuşkusuz ki ayın yirmisinde Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan faiz kararı Ocak ayının önemli göstergelerinden biri olacak. E, hem uygulanan faizlerin durumu hem de bu faizler sonucunda biliyorsunuz biz yakın dönemde her faiz indirdiğimizde döviz kurlarında bir artışı gördük. E, farklı dinamikler ve farklı sebepler de vardı elbette bunun içerisinde ama, e, bu artışın faizler sonrası gelmesi tabii direkt akla iki tane temel soruyu getiriyor. Bir, yirmi Aralık'ta acaba Merkez Bankası iki bin yirmi bir yılından devraldığı faiz indirimine devam edecek mi? İki, eğer böyle olası bir durum söz konusu olursa döviz kurlarının durumu ne olacak? Tabii bundan önceki süreçlerde döviz kurundaki gelişmeler, sıçramalar, artışlar, e, her zaman gündemdeydi ama özellikle, e, Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı T L korumalı mevduat, hemen arkasından yayınlanan bir genelgeyle ihracatçıların elde ettiği gelirin yüzde yirmi beşini Merkez Bankası'na satma gibi düzenlemelerle birlikte tabii bunun içerisinde bankaların, e, faiz, e, politikaları, e, yetmedi. Bununla birlikte acaba politika faizindeki düşüşler bankaların uygulamış olduğu diğer kredilere yansıyacak mı gibi sorularla birleştirdiğimizde yirmi Ocak aslında, e, para politikaları açısından ve döviz kuru açısından önemli bir dönemeç olacak. Piyasaların şu andaki genel izlenimi de şu yönde Sayın Can Bey. Alınan bu kararlarla, uygulanan bu kararlarla birlikte, e, Merkez Bankası'nın faiz indirimine de Ocak ayında devam edebileceği yönünde bir, e, işaret var.
Bir, bir tahmin var mı hocam ya da bir beklenti?
E, ama bu tabii çok e, Yani bir puan seviyelerinde bir indirilme yönünde bir piyasaların fiyatlanması var ama tabii daha önceki dönem, bir önceki dönemde de biliyorsunuz yine beklentilerin paralelinde giden bir süreçti. Ben kendi fikrimi sorarsanız öyle çok astronomik bir indirim yapabilecek kadar aralığının geniş olmadığı kanaatindeyim. Çünkü enflasyona baktığınızda yüzde otuz altılar seviyelerinde, bunun iki katı kadar neredeyse bir faiz politikası var. E, bu çok sürdürülebilir bir şey değil, bir, bir, bir durum değil. Bu eninde sonunda e, rüzgar tersine gelecek. E, tabii vaktinden önce gelen bir faiz indirimi söz konusu olunca bu hem piyasaları hem de enflasyonu tetikler nitelikli bir gelişmeyi de peşi sıra getirmiş oldu. Bugün yaşadığımız, yani son şu üç dört aylık bir zaman zarfı içerisinde yaşadığımız duruma baktığımızda da aslında bu söylediğimizi destekler nitelikli olgular e, olduğunu gösteriyor. E, şunu da hemen söyleyelim. Biliyorsunuz nasıl anlatıldı bize topluma. E, iktisatta çok fazla böyle bir bağlantısı olmayan, bir illiyet bağı kurmadığımız, kurulamayan bir gerekçeyle açıklandı bu. Faiz, e, enflasyon yüksek. Neden? Çünkü faizler düşük. E, faizleri indirdik. Bakın aradaki fark neredeyse iki katından fazla. Ama e, hala bu e, kabul edilen ya da topluma sanki böyleymiş gibi lanse edilen teori maalesef geçerliliğinin olmadığı kendi kendine kanıtlandı. Madem faizin yüksek olması enflasyonun bir gerekçesiydi, e, faizleri yüzde on dörde düşürdün ama enflasyona bakıyorsunuz yüzde otuzun üzerinde. Şimdi tabii burada para politikaları önemli bir etken. E, biraz önce de ifade ettiğim gibi gereksiz ve zamansız yapılan faiz indirimleri önemli bir belirleyici araç. E, öbür tarafta maliye politikaları açısından baktığımızda enflasyonu frenleyebilecek ya da enflasyondaki artışı durdurabilecek, bunun sürekliliğini devam ettirebilecek herhangi bir politikanın da uygulanmadığı son dönemde aşikar. Yani her şeyi sadece Merkez Bankası'na bağlamak ya da bütün çözüm odaklarını Merkez Bankası'nın açıkladığı faiz oranlarından beklemek belki de bu yaşadığımız temel sıkıntılar içerisinde belirleyici olan unsurlar. E, öbür tarafta dış ticaret dengesine baktığımızda da şunu görüyoruz. E, enflasyonu dolaylı bile etkilemiş olsa e, özellikle Türkiye'de yaşanan talep ve maliyet enflasyonlarını bir ufak bir parantez içinde alır isek e, maalesef Türkiye bazı dönemlerde e, enflasyonunu ithal eden bir ülke. Yani yurt dışında özellikle üretimi ve sanayisi ithalata bağlı olan Türkiye'de döviz kurlarının yukarı yönlü hareketiyle beraber pahalılaşan ithalat, dolayısıyla bunun belli bir süre sonra yurt içerisinde fiyatların artış olarak yansıdığı bir dönemde Türkiye yaşadı. E, en son gördüğümüz, yaşadığımız olay bu. Tabii gözler hal literatürde var olan ama E şimdi enflasyon kavramı tanımlarken hep söylüyoruz ya biz, fiyatlar genel düzeyindeki devamlı ve sürekli artış. Mesela e, günümüzdeki kavramı e, bin dokuz yüz
Hocam sesini ben biraz boğuk almaya başladım ama acaba e, yayın öyle mi gidiyor? Yönetmenim bir uyarırsa beni e, aktarmak açısından. Eğer milletimizin büyük çoğunluğu çiftçi olmasaydı biz bugün dünya üzerinde olmayacaktık. Bu sözler Mustafa Kemal Atatürk'e ait. Peki bu sözün hakkı veriliyor mu? Şimdi Amasya'da üretim yapan köylüleri ekranlarınıza getireceğiz. Büyük Kızılca Köylüleri Tarım Kredi Kooperatifi'ne olan borçları nedeniyle hacizlik olduğu dokuz köydeki yüz elli çiftçi haciz terörü kıskacında. Üreticiler tarım bu ülkenin şah damarıdır. Bu hükümet bu şah damarı kesti dedi.
Bu çiftçi her geçen gün daha geri gidiyor. Türkiye'de üretim her geçen gün daha zorlaşıyor. Üretim bitecek.
Borçlar birikti, icralar başladı, köylü tarlasına gitmeye korkar oldu. Türk çiftçisinin geldiği son durum içler acısı.
Arkadaşlar, tarım bir ülkenin şah damarıdır. Bu hükümet bu şah damarı kesmiştir. Bu ülkenin artık e, yani bu hükümetin Türk tarımına verecek hiçbir şeyi kalmamıştır. Yetkili çıksın desin ki çiftçimizin tarım krediye olan bütün borçlarını siliyoruz desin, gene battık arkadaşlar.
Köylü haciz korkusuyla yatıp kalkıyor. Oy verdikleri yetkilileri zor günlerinde de yanlarında görmek istiyorlar.
Bu gerçeği görmek için öncelikle Tarım Bakanı ya da yetkililer önce bir sahaya inip sahada gerçeği görmeleri lazım.
Biz şu anda araçlarımıza binip e, çarşıya gitmeye korkuyoruz kardeşim.
Amasya Büyük Kızılca köylüsüne Tarım Kredi Kooperatifi'nden haciz gitti. Tam dokuz köydeki yüz elli çiftçi haciz terörü kıskacında. Çiftçiler seslerini duyurabilmek için kooperatif önünde toplandı.
İki tane AK Parti'den Amasya'dan çıkmış milletvekilimiz var. Gelsin sahaya insin, desin ki ya bu milletin derdi zoru ne arkadaş? Biz de burada üretim yaptık yani, suç işlemedik yani.
Çiftçi Dayanışma Platformu Başkanı Ömer Sarı, iki bin on yedi öncesinde olan borçların iki bin on yedi tarihine aktarılarak yeni alınmış gibi gösterildiğini söyledi, isyan etti.
Toplamda yüz elli kişi icralık şu anda bu Tarım Kredi Kooperatifine bağlı bulunan çevre köylerden. Sayın Fahrettin Poyraz çiftçilerimizin eski iki bin on yedideki önceki borçlarını, faizlerini sürekli ana para yaparak tekrar bir faiz uyguladı.
Yıllardır AK Parti'ye oy veren köylüler çıkmazda.
AK Parti'ye yirmi yıldır göre, gönül ver, vermiş insanlarız. Cumhurbaşkanımız köylüsüne, çiftçisine ters döndü.
Bizim köyümüz genel anlamda bütün AK Parti'dir. Ama bu gidişle bu AK Parti bizim gözümüzde bitmeye başladı.
Mazota düşürmesini istiyoruz. Gübreyi düşürmesini istiyoruz.
Çiftçi ekmek için fide alamaz duruma geldi. Kimi serasını satıyor, yani üretimden elini çekiyor.
Tokat bölgesi domates yapmayı bıraktı. Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Biz de bırakacağız. Biz de bırakacağız bu işte.
Zaten birkaç kişi seraları satmaya karar vermiş.
Borç içinde yüzen üretici artık tarlasına bile gidemiyor.
Benim şu anda aracım bağlı. Kefil, kefilden dolayı aracımı bağladılar. Çevirmede aldılar. Türk çiftçisi bunu hak etmiyor ya. Bizim önümüzü açmıyorlar. otuz yıldır bu memlekette üretim yapıyoruz.
Büyük Kızılca Tarım Kredi Kooperatifi'nde şaibeler olduğuna yönelik iddialar var. Müfettiş atandı.
Benim borcumun hesabımın üzerine iki yüz elli milyar yönetimden olan bir kişinin hesabı üzerime aktarıldı. Onun üzerine şu anda icralık durumundayım ben. Adam res çekti. Ödeyemiyorum dedi.
Hükümete seslendiler, destek istediler.
Bunları beş eşit takside böldüğü zaman, ödeme kolaylığı imkanı sunduğu zaman, bir de el atılıyorsa bugün fide kaç lira? dokuz lira. dokuz lira dört buçuğu hükümetimizden, dört buçuğu bizden olmak şartıyla bizim önümüz açılıyor kardeşim. Biz inadına yine üretim yapacağız.
Efendim üretimin neresine bakarsanız bakın hemen hemen çerçeve bu ve işte yüksek enflasyondan kurtuluşunda tek temel noktalarından biri tarımın hızlı bir şekilde planlanması ve bu noktada üretimin artması kuşkusuz. Ee, yeniden biz Seyfi Akil Hoca'ya dönelim. O dünyada enflasyonla mücadelenin tam notlarını anlatacaktı bize. Ee, bu haberle de biraz bu meseleye mercek tutmuş olalım. İhtiyaç büyük hocam. Enflasyonla mücadelenin dünya notlarında neler var, seni dinleyelim.
Evet Can Bey, şunu söyleyeyim, biraz önce haberlerde de geçtiğinden dolayı söyleyeyim. Enflasyonla mücadelenin en etkin unsurlarından birisi kuşkusuz üretim. Diyeyim, bir parantezi kapatayım. Şimdi dünyada enflasyon olgusu ve enflasyonla mücadeleye baktığımızda biz her ne kadar enflasyonla mücadeleyi bin dokuz yüz yetmişten sonraki süreçler için değerlendirsek de aslında enflasyon ülkeler için öyle çok da fazla yabancı olmayan bir kavram. Yani bin iki yüz on beşten hatta bin iki yüzlü yıllara kadar götürebilirim. Öyle çok uzağa gitmeyeceğiz. bin iki yüzden biraz daha beriye geldiğinizde bin beş yüz yılların ilk yarısında İspanya ve Portekiz'de yaşanan enflasyon, e, onun hemen akabinde bin altı yüzlü yıllarda yaşananlar Avrupa'da özellikle, ama burada, e, öne çıkan bazı ülkeleri söyleyeceğim ben size ve bunların mücadele ettiği yöntemler. Tabii yaşanan, e, olgulara baktığımızda ilk aklımıza gelen Osmanlı dönemindeki enflasyon. İlk Osmanlı'nın enflasyona tanışması bin beş yüz seksen beş yılında oluyor. E, ne zaman ki kağıt paralar kullanılmaya başlıyor on dokuzuncu yüzyılda, yani Tanzimat Fermanı ile birlikte artık Osmanlı da bu kervana katılmış oluyor. O günden beri paranın sürekli değerinin düşürülmesi, işte tahşis adı verilen bir kavramla bu çöküş daha da hızlanıyor. Ne zamana kadar? Ta ki artık bunun adı konulana kadar. bin sekiz yüz seksen bir yılında Muharrem Kararnamesi ile birlikte Osmanlı'ya borç veren batılı ülkelerin Duyun-u Umumiye ile birlikte hiçbir miktar göstermeksizin Osmanlı'nın bütün gelirlerine el koyması ve sonunda da Osmanlı'nın çöküşüne kadar izlenen süreç. Şimdi biraz sonra Türkiye ile ilgili de bazı değerlendirmeler yapacağım ama e, dünyada ve bizim o bildiğimiz ileri dediğimiz ülkelerde enflasyon nasıl? Mesela e, en ilginci A B D'den söyleyeyim ben size. bin yedi yüz yetmiş dokuz ile, bin yedi yüz yetmiş dokuz ile bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında, yani yaklaşık bir yüz yıla yakın bir sürede A B D'de enflasyonun yüzde doksana yakın bir artış kaydedildiği kayıtlara geçilmiş. Sadece bin yedi yüz yetmiş dokuz ile bin yedi yüz seksen arasında, yani o kurtuluş mücadelesi İngiliz sömürgesine karşı ayaklandığı dönemde enflasyon oranı yüzde yirminin üzerine çıktığı dönemlerde olmuş. E, nitekim bunu özellikle altın standartını terk ettiği dönemlerde, yani o Bretton Woods kon-, e, görüşünün çöktüğü dönemlerde de yine A B D'de enflasyonun yükseldiğini gördük. Öbür taraftan mesela en ilginci İngiltere, onu sona bırakacağım. E, Almanya baktığımızda da hem Birinci Dünya Savaşı'ndan hem de İkinci Dünya Savaşı'na yeni kayrılan bir Alman ekonomisi. Özellikle Doğu ve Batı'nın birleşmesi sonucunda o, e, iki ekonomik farklılık düzeyine sahip olan bölgelerle birlikte A B D'de enfl-, özür dilerim, Almanya'da enflasyon o dönemde yüzde otuzların üzerine çıktığı bir, e, süreci de görmüş oldu. Ama tabii daha sonra izlenen kamusalcı politikalarla birlikte özellikle, e, bin dokuz yüz altmışla yetmiş arası altın çağ diye geçer. Kamusalcı politikaların, yani iktisatta o Keynesyen politikaların hayata geçirilmesiyle ekonomide, kamuda devletin daha egemen bir pozisyonla yer almasına Almanya bu süreci en azından bu dönemde atlatmış diye gördüm. E, tabii, e, İngiltere çok ilginçtir bu anlamda. E, şöyle, e, İngiltere bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk defa enflasyonu, yani günümüzde modern anlamda enflasyonu ana hedef olarak merkeze aldığını açıklamış, açıklamıştır. E, bu dönemde mesela bin dokuz yüz seksenli yıllara kadarki olan süreçte, yani o dört yıllık süreçte İngiltere'deki enflasyon artışı yüzde yirmiler seviyesinde, ki bu İngiltere gibi bir, e, ekonomide çok nadir görülen bir ekonomi. Alınan kararlarla ve uygulanan politikalarla bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğinde yüzde beş seviyelerine kadar indirebilmeyi başarmış. Mesela İngiltere'nin çok daha ilginç bir noktası da var Can Bey. bin dokuz yüz doksan ikide İngiliz parlamentosunun ya da İngiliz hükümetinin öyle söyleyeyim aldığı bir kararla Uluslararası Döviz Birliği'nden çıktı. E, biliyorsunuz yakın bir tarihte de Brexit'ten çıkan bir İngiltere gördük. Sancılı bir süreçti. Peki bu ne kazandırdı İngiltere'ye? İki şey kazandırdı. Bir, dolara olan bağımlılığı azaldı. İthalat muhakkak ki yapıyor. Muhakkak ki dolar cinsinden yapıyordur elbette. Bu bahsettiğim kavram bu değil. Bu döviz birliğinden çıkmasıyla bizim gibi ülkelerin dolarizasyonla mücadele gibi bir sorunu olmadı İngiltere'nin. Bu bir. İki, Döviz birliğinden çıkışla beraber İngiltere şöyle bir e, güç eline aldı ve bunu da her alanda kullanmaya başladığını gördük. Dahil olduğu hiçbir birliğin kuralını kabul etmeyen, ekonomik olarak konuşuyorum ama kendi para biriminden vazgeçmeyen bir ülke konumuna geldi. Bununla beraber hem sterlin hem de pound'un doların ve euronun da üzerinde bir değer kazanmasıyla sonuçlanan bir ekonomik faktörü de İngiltere'ye kazandırmış oldu. Bugün baktığımızda Avrupa Birliği dediğimiz e, o kuruluştaki bütün ülkelerin ortak para birimi Euro. Sadece İngiltere kendi para biriminden vazgeçmedi. Bunun temelinde de bin dokuz yüz doksan iki yılında İngiltere'nin kabul ettiği döviz birliğinden çıkış yasası var diyelim. E, mesela İngiltere'de kalınan, e, alınan kararlar, özellikle para politikasında alınan kararların bir başka önemli özelliği de şu. Biz ekonomide politika faizini anlatırken e, ya da tarif ederken şöyle anlatıyoruz. Politika faizi kısa süreli kararlardır. Yani siz e, örnek veriyorum, Ocak'ta aldığınız kararı Şubat'ta yenilene kadar, yenilene kadar geçerli olan süreçtir. Ama İngiltere Merkez Bankası sadece o ay için ya da o süreçteki kararları açıklamakla kalmıyor. Önümüzdeki dönem, yani takip eden işte üç aylık, beş aylık, altı aylık gibi süreçlerde de para politikalarında planlamaya giden bir e, para politikası anlayışı içerisinde. Onu da söyleyeyim. E, tabii burada şunu da söyleye, söyleyelim. E, yakın bir zamanda İngiltere'de e, düşük enflasyon da gerçekleşti. Hatta negatif enflasyon dediğimiz olgular da oldu. E, burada şunu ifade edelim. Her ne kadar enflasyonun yüksek olması büyük bir sorun ise düşük olması da ciddi bir sorundur. Onu da ifade edelim. Yani böyle enflasyonu makul düzeye düşürmeyi bir kenara bırakırsak sürekli düşüreceğim, düşüreceğim, düşüreceğim diye bir popülist açıklamalarla yola çıkmak da e, enflasyonun kendi ruhuna aykırı. Kabul edilen olumlu enflasyon, yani olması gereken enflasyon da yüzde iki ile yüzde üç aralığında. Buna zaten de ılımlı ya da sürünen enflasyon denir. Bir de dört nala giden enflasyon var. E, bunu e, ben biraz abartıyorum. Tabii dört nala diye bir enflasyon tipi yok ama e,
Dört nala. E, sanıyorum bizi kastediyorsun hocam ama yani e, <laughs> peki bu az önce anlattığın modellerden, yani birçok ülkeden e, enflasyon sürecine ilişkin biz hangisini e, en hızlı uygulayabiliriz mesela, bize uygun olan bir şey var mı buralarda?
evet, evet. Yani biz hani Ya bizde şu var, bir defa para politikası konusunda e, sağlam kararlar alınması lazım. Bu bir, planlamanın yapılması lazım. Bu iki. E, üçüncüsü belki de en önemlisi Sayın Can Bey, sadece para politikasına yetinilmemeli. Çünkü genel kabul ettiğimiz kural şu: eğer siz temel makroekonomik dengeleri düzeltmek istiyor iseniz, bununla ilgili bir program yapacaksanız para politikalarına beraber maliye politikalarını da desteklemek zorundasınız. Yani bu maliye politikaları dediğim kavram nedir? Bizim e, sürekli olarak hani vurguladığımız kamusalcı politikalar var ya, planlı ve karma ekonomi modelleri. İşte bunları hayata geçirmeniz lazım. Enflasyon ortamında sadece faizleri düşürerek ya da kredi musluklarını açarak, piyasayı fonlayarak, ki bu da zaten enflasyonun bir e, sonucu olarak, bir nedeni olarak, düzeltiyorum, özür dilerim, e, karşımıza çıkıyor. O yüzden piyasayı tek başına para politikalarına veya Merkez Bankası'nın kararına bırakmadan, e, bunun üzerindeki siyasi baskıları bir kenara bıraktım. Para politikasını destekleyecek maliye politikalarını da hayata geçirmek gerekir. Ama maalesef biz bunu tam anlamıyla başaramamışız. Her ne kadar bazı dönemlerde enflasyonu düşük göstermiş olsak da, düşük seviyede gerçekleşmiş olsa da bu bizi ciddi anlamda yanılgıya sevk etti. Hatta burada bir dipnot olarak şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz yetmişe kadar A B D merkezli uygulanan bir politika vardı. Monetarist politikalar, yani parasal tabanlı politikalar. doksanlı yıllara gelindiğinde A B D bile bu politikayı terk etmişken o dönem koşullarında buna dört elle sarılan Türkiye oldu ve bin dokuz yüz doksanla, hatta bunun öncesi var, seksenin ikinci yarısından itibaren ta ki iki bin yılına kadar Türkiye parasal tabanlı genişleme politikası, yani monetarist politikaları izleyerek enflasyonun daha da kalıcı hale gelmesine aslında bir yerde kendi eline neden oldu diyebiliriz. Şu ana kadar sizin sorduğunuz soruyu özetle böyle cevaplayayım ama e, gözle görünür hem mali hem de para politikası araçlarını etkin bir şekilde kullanacak bir e, politika maalesef Türkiye'de uzun soluklu üretilmedi. E, bu anlamda e, biraz önce bir e, hani e, nükteli olarak söyledim dört nala giden enflasyon <laughs> diye ama e, tabii burada e, aslında kastettiğim hiper enflasyon. Yani yüzde yüz ve onun üzerinde bir enflasyon. Türkiye bunu da yaşadı doksanlı yıllarda. doksan dörde hatırlarsak yüzde yüz otuzun üzerinde gelen bir enflasyon vardı. Hatta neredeyse o dönem biz yüzde altmış ile yüzde seksen arasında yılı kapattığımız enflasyon verileri de oldu. Hani biraz nükteli olsun diye ben söyledim dört nala giden enflasyon diye ama <laughs> e, tabii böyle bir dört nala giden enflasyon diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim yani.
Şimdi enflasyonu düşürmek için o zaman öneriler hocam.
<clears throat>
Yani bunu bir özetle bize.
Tabii.
Birincisi e, üretim yapacaksınız. Çünkü üretim neden oluşur e, enflasyon? Eğer piyasada talep üretimden fazlaysa kıt olan malın fiyatı her zaman artar. E, dolayısıyla siz kıt olan bu malı piyasada yaygınlaştırmak zorundasınız. Bu birincisi. İkincisi, eğer sizin ülkenizde enflasyon varsa, yani bizdeki gibi enflasyon varsa kredi musluklarını açmak yerine bunu kısmanız gerekir. Yani genişletici değil, daraltıcı para politikaları uygulamanız lazım. Kişilerin harcamaya değil, tasarruf yapmaya yönlendirmeniz gerekir. Buradaki tasarruf sadece tabii e, kastettiğim kişiler bazlı değil, devlet olarak da bir e, tasarrufun yapılması lazım. Bu başka bir konu. E, diğer bir konu maliye politikaları araçlarında, yani devletin izlediği e, harcamalarda e, enflasyonist baskıların olduğu bir ortamda e, kamu harcamalarını artırmamalısınız. Ama tabii bizdekilerin anladığı harcama e, gidip bunu çarşı pazarda e, harcama anlamında değil. Yani bizdeki anlaşıldığı harcama değil. Devletin yapmış olduğu yatırımları azaltması lazım. Çünkü e, teoride şu vardır: kamu harcamalarındaki bir birimlik artış milli gelirde de artışa neden olur. Dolayısıyla geliri artan bir toplum, bir e, ekonomi olguları e, yatırım yerine tüketime yönlenir. E, bu tüketim artışı da işte o bildiğimiz döngü devam ediyor. Onun dışında vergi politikaları aktif olarak kullanılmalı ama e, <laughs> bizdeki gibi vergi politikası değil tabii. Yani gözümüzü açmakla kapatmak arasında gelen zamlardan bahsetmiyorum. E, vergi oranlarının artırılmasıyla birlikte e, tüketime harcanan paraların en azından tasarrufa ayrılması, işte orada paranın emilmesi söz konusu olması lazım. Demek ki genel olarak toparladığımda şunu söyleyebilirim. Enflasyonun olduğu bir ortamda bizde yapıldığı gibi genişletici politikalar değil, tam tersine daraltıcı politikaların olması gerekir. İkincisi, tam anlamıyla piyasayı sadece tek bir kuruma veya sadece o kurumun izlediği politikalara bırakmak da enflasyonla mücadelede realist bir e, olgu ya da çalışma olmaz. Zaten sonuç alamazsınız.
Tekel oluşmasına izin vermemeli yani.
Doğru. Evet, evet doğrudur. Maalesef biz bunların hepsinde e, zirvelere kadar yaş- yaşıyoruz.
Yapıyoruz.
Yani bunu e, maalesef engelleyemiyoruz. Peki Türkiye, şunu da söyleyeyim, eğer bu noktada bir sorunuz yoksa bunun da cevabını bir arayalım.
Buyurun hocam.
Mesela biz e, uzunca bir zamandır beri e, şeyi konuşuyoruz değil mi? Faiz indirimlerini konuşuyoruz. Bak yine konuştuk. Yani ayın yirmisi yaklaşıyor. Şu soruyu ayın yirmisine kadar herkes bir cevaplamasını rica edeceğim kendi kendine. E, yayınlarda da faiz indiriminin nelere zemin hazırlayabileceğini de konuşmuştuk daha önceki dönemlerde, yayınlarda. Buna rağmen biz gereksiz bir faiz indiriminin olduğunu savunmamıza ve bunu ekonominin ispat etmemize rağmen neden hala düşük faizi savunuyoruz? Herkes bu sorunun cevabını içinde yaşadığı koşullara göre bence bir kere daha düşünmeli, cevap aramalı diye bu nacizane benim kişisel görüşüm. Ama şunu da hemen söyleyeyim, en azından bir ipucu olması anlamında. E, genelde siyasi iktidarlar, siyasi erkler, bu mevcut olan siyasal iktidardan bahsetmiyorum elbette. Genel hatlarıyla konuşuyorum. Seçim yaklaştıkça, yani seçim arifesine, seçim dönemine yaklaştıkça büyümeyi nominal anlamda desteklemek için piyasayı ucuz kredi, ucuz krediye boğmak amacıyla faizleri düşürür. Bu nedenle biz özellikle seçim arifelerinde, seçime yaklaşıldığı dönemlerde istisnalar vardır elbet, bunları ayrıyeten tartışırız, konuşuruz ama içinde yaşadığımız koşullar itibariyle bir seçim arifesine yaklaşıyoruz ve bu seçim döneminde de nominal büyümeyi desteklemek adına teorik olarak doğru olan ama pratikte çok da fazla doğruluğu benim, bence kanaatimce örtüşmeyen faizlerdeki indirim yatırımlara artara sarılarak nominal bir büyümeye sahiplenme belki de bu dönem için faiz indiriminin temel koşullarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü matematik hesabında baktığımızda muhasebe ve piyasa de, piyasa yani defter değeri arasındaki farkın oluşumunda düşük faizden daha fazla nemalanırsınız. E, faizler yükseldikçe o aradaki katsayı kapanacağından dolayı faiz geliriniz daha da azalır. Sadece bu bile aslında buradan o hep konuşulan topluma faiz lobisi, faiz lobisi diye anlattıkları teorinin matematiksel olarak çöküşünün de ispatıdır. E, tabii ki de faizden geçinenler yok mu? Elbette vardır. Bunu her yayında dile getiriyorduk. Kim on liradan döviz alıp on sekize tekrar Merkez Bankası'na sattıysa vebali bunların üzerindedir. Ama e, işin kayıt kısmına, yani işin e, literatür kısmına, iktisat kısmına baktığınızda şöyle bir gerçekle karşı karşıya kalıyorsunuz. Faiz oranları düştükçe piyasa değerine nominal değer arasındaki e, fark açılır. Dolayısıyla tam anlaşıldığının tersine düşük faizden daha fazla gelir elde edilir diye izninizle bu sorunuzda biraz uzun oldu ama e, biraz böyle teknik, biraz da hayatın içinden örneklendirmelerle açıklamaya çalıştım.
Yani faiz ya da benzeri konularda görüş farkımız olduğunu zaten seyircilerimiz de bilir. Ee, oradaki farklı görüşümün e, notunu düşerek e, çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Pazartesi yeni gündemle yeniden bir arada olabilmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim Can Bey. Saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar.
Görüşmek dileğiyle. Efendim e, işte ekonominin notlarında bunlar vardı. Tabii.